Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yani Team Fortress. Güzel bir oyundur. Şimdi karakterleri tanıtacağım. Bu Scout. Böyle bir silah vardır. Ve böyle tek. Bu yakından vurmak için. Yani şimdi böyle. Bu hızlı koşar. İki kere zıplayabilir. Ve bu oynadığım map'in adı Market map'i. Şimdi en son savaşmayı göstereceğim. Bu asker kaldır. Böyle bir füzesi var. Patlatıyor. Pompalı ve kürek. Bu yavaş gider. Yani hızlı değil. Şimdi pyro. Bu yakar böyle. Bu şey pompalı. Bu da balta. Şimdi burada bu cam mermi sağlar ve engineer'lar için şey metal, onu anlatacağım. Şimdi buraya şey bu cam basar işte. Şimdi Demoman korsan böyle şey atar. Bunlar seçer biraz patlar. Bu da yapışkan. Attığınız yere yapışır. Ve sağ tık ile patlatırsınız. Bu da sağ tık. Yani sol tık. Şimdi şişesi de var böyle. G'ye basarak hareket yapabilirsiniz. Hepsinde, her karakterde oluyor. Şimdi Heavy yavaş yürür. Yavaş yürür yani. Böyle tarar.
Valla anne. Psikolojik ben kendim hani korkarak söyledim.
Böyle yumrukları vardır. Sol tık yaptığınızda sol eli, sağ tık yaptığınızda sağ eli durur. Böyle bunun da pompalısı vardır. Böyle işte. Şimdi Engineer.
Şu an bunda her yerde basılmıyor ama. Şimdi böyle taret, dispenser, giriş ve çıkış gördüğünüz gibi. Mesela taret yapalım. Evet, böyle koyarsınız. Tabii kalpte sniper'lara vurulmuyor. Böyle işte güzel. Grafiği güzel bir şekilde. Tarak. Buna böyle baktığınız zaman level atlarsınız. Her 200'de bir level atlar. 3'e level atlama sınırı 3 levele kadardır. Dediğim gibi bu metal verir. O metal sağ alt köşede böyle böyle bir taret. Mesela şimdi şeyi gösterelim. Dispenser. Olmadı, yanlış yaptık. Yani engineer isteyseniz dispenser'ı taretin yanına kurmanızı öneririm. Şimdi bunun canı azaldığı zaman Kırıya imalatı taret yazıyor. Orada bir artı işareti içinde beyaz o canı gösterdiği gibi mouse 2 yani sağ tık ile bunu elinize alırsınız ve koyduğunuz zaman level aynı olur. Şimdi buna da aynı dediğim gibi level basabiliriz. Level atlatabiliriz. Şuradaki benzin deposu gibi yer metalin ne kadar içinde metal bize verebileceğini gösterir. Şu an 0. Bu bekledikçe dolar ve size verir. Level atlattıkça verdiğim metal değişir. Can ve mermi sağlar. 5'e basarak bunları patlatabiliriz. Şimdi başka bir karaktere geçelim. 9 tane karakter var. Noktayla takım değiştirebilirsiniz. Ama botlarla oynadığınız zaman değiştiremezsiniz. Medic. İğne atar. Birinci silah. İkinci silah vurma tuşuyla yaptığı zaman can basar. Ve sağ alt köşede Altta Über şarj diye %15, %17 falan artıyor. O ne kadar yani Über basabildiğiniz o %100 olduğu zaman Über basabilirsiniz. Über ne demek diye soracaksınız. Über ölümsüz oluyorsunuz ve bastığınız kişi de. Şimdi size bir göstereyim. Burayı izlemek istemeyen ileriye alabilir. Şimdi birini Şimdi birine Über basalım. Gördüğünüz gibi elinizdekinin önünde bir efekt çıkıyor. Şimdi böyle bir efekt. Mesela buna basalım. Böyle ölümsüz oluyorsunuz ve mavi bir efekt geliyor. Şimdi şu an bu bir süreliğine tabi. Köşede gösteriyor. Şimdi bitti mesela. Sonra böyle bir şey var. Bıçağı. İyi vuruyor. Sonra sniper. Böyle bir silah var. Sağ tık ile dürbünü açıyorsunuz. İbrenin yanında bir enerji depo yeri var. O %100 olduğu zaman daha iyi vuruyor. Sonra alt köşede mermi gösteriyor. Sağ alt köşede mermiyi gösteriyor. Böyle bu tarayan bir silah var. Ve bıçak. Yani yukarıdan vurursunuz böyle bir yerlerde. Şimdi spy. Bu silah yani yeterince iyi vuruyor yani.
Yok gerçekten.
Yarım canını götürüyor adamın. Bu taretleri, dispenserları ve giriş çıkışları patlatıyor.
Her şey.
Böyle vurma şeklinde yaparak. Bıçak, bu arkadan bıçakladığı zaman adamı direkt öldürür. Bu karakter değiştirebiliriz.
Mesela Scout ve Heavy olmanızı pek önermem. Çünkü Scout hızlı koşuyor. Onu anlarlar. Heavy de yavaş koşuyor. Onu da anlarlar. Onu göstereyim. Onu anlarlar yani. Şimdi birine kılına bir girelim. Şimdi girdik mesela. Şu an o gibi gözüküyoruz. Ya, bizim adamlarımız bizi maskeli görüyor ama karşı takımdan bizi onlar gibi görüyorlar. Şimdi savaşa gidelim.